Orada duruyor önümde. Ali düştü gönlüme. Gönlüm. Ali düştü gönlüme. Bunu 90'lı yıllarda ben Hürriyet'te yazarken orada yayınlanmıştı. Bunu bir bir şafak vakti böyle sahur sonrası çok duygulandığım bir zamanda yazmıştım bunu. Sonra birkaç defa yayınlandı. Okuyayım. Biraz uzunca ama Ali düştü gönlüme. Ali Düşlü Gönlüme'yi bir köşe yazısı yaptım. Bu şiiri de onun içinde yayınladım. Ali Candır, Ali Canan Hazreti Ali. Ali Delil, Ali Bürhan. Ali Nurdur, Ali iman. Tüm canlar Ali'ye kurban. Ali Arş Sırrına Mahrem. Ali Hikmet, Ali Kerem cömertlik. Ali Resul ile hem de iç içe. Ali nurdur, Ali iman, tüm canlar Ali'ye kurban. Ali mazlum zülfikarı Burada biraz cinas da var, telmih de var. Zülfikar Hazreti Ali'nin o meşhur kılıcının adıdır. Ben diyorum ki Ali mazlum Zülfikar, o mazlumların Zülfikarıdır. Zalimlerin değil. Ali adalet hisarı, hisar kale. Ali İslam'ın vakarı, Ali nurdur, Ali İman, tüm canlar Ali'ye kurban. Resul Hakk'ın Mustafa'sı, Resul Hazreti Peygamber, Mustafa adı, Peygamberimizin malum. Ali Resul Murtaza'sı, Hazreti Ali'nin de lakabı Murtaza'dır yani kendisinden razı olunan peygamberimizin murtazası Ali'de hakkın rızası Ali nurdur, Ali iman tüm canlar Ali'ye kurban Ali veliliğin şahı Hazreti Ali'nin bir lakabı da şahı velayettir veliliğin sultanı demek Ali öksüzler fedahı, öksüzlerin sığınağı Ali gönül padişahı Ali nurdur, Ali iman, tüm canlar Ali'ye kurban. Ali şehitler sultanı, aynı zamanda değil mi şehit? Ali Hüseyin'in canı, Hazreti Hüseyin oğlu o da şehit. Ali'dir Kerbela kanı, Ali nurdur, Ali iman, tüm canlar Ali'ye kurban. Ali babam, Ali dedem. Burada Alevilikteki baba dede e, makamlarına da bir yollama var. Ali babam, Ali dedem, Ali'siz dünyayı neden? Ali yoksa dünya neye yarar? Ali sinemdeki didem, Ali kalbimdeki gözüm. Ali nurdur, Ali iman, tüm canlar Ali'ye kurban. Radıyallahu anhu ve kerremallahu ve tehlil. 谢谢谢谢。